Ölüyorum. Susturmayın, sustukça ölüyorum. Ruhum çekiliyor, canım yanıyor. Zulmün karşısında susanları gördükçe utanmadan, utanmadan isyanımı haykırmak istiyorum yeniden. Arşı yıkan çığlıklarım var benim. Susturmayın diyorum, susturmayın. Bitmedi, bitmeyecek. Dar ağacına her gittiğimde bir yoldaşım, nasıl diner içimdeki işkence? Nasıl biter içimdeki acı? Durdurun zamanı, durdurun diyorum size zamanı. Bir yıldız daha kaydı. Nasıl susarım deyin bana. Her susuşta içimde fırtınalar kopuyor. Ve ölüyor diriltmeye çalıştığım bahar. Öldürmeyi iyi bilirsiniz siz. Bilmediğiniz sadece insanlık. Çığlıklarım var. Bırakın beni. Susturmayın. Susturmayın. Yıkılmış bir duvar gibiyim. Viraneyim bu gece. Geçit vermiyor. Geçit vermiyor ruhum sessizliğe. Nasıl susarım? Bunca acının yaşandığı ülkemde kim susturabilir ki? Kimin hadine? Ölüm dediğin nedir ki? Otlar, ağaçlar, börtü böcekler, güneş de varsa tepede, dilimizde özgürlük marşları, bir dağ kavminin ezgileriyle dağlar da halaya durmuşsa, düşmana da savuracak varsa bir taş, savaş uçakları ölüm kutsa da bize, o gün yasaktır ölmek bize. O gün ölmek yasaktır bize. Bıraktın ruhumu. Bir varoluş hikayesi bu. Hayal kurun. Hayalleri olmalı her insanın. Nereye gidiyorsunuz beni almadan? Nereye gidiyorsunuz? Bekleyin, geliyorum. Şu tepenin ardında düşman varmış. Öfkenizi almayı unutmayın yoldaşlar. Öfkenizi almayı unutmayın yoldaşlar. Haber verin, haber verin yol gözleyen analara. Özgürlüğü getireceğiz. Özgürlüğü getireceğiz ellerimizle. Haber verin sınır boylarında bekleyen analara. Özgürlüğü getireceğiz. Özgürlüğü getireceğiz.